İki şekilde sorun olarak ortaya çıktı. Kapattığını öyle anladık. Bir eliyle lahikaları kapattı. Lahikalar unutuldu. İkinci eliyle de evrat ve ezkarımız olan Hizbul Kur'an yok. Cevşen'e hasrı fikredildi. Hizbul Kur'an yok. Bakın dershanelere sorun Hizbul Kur'an var mı diye. Oysa ne kadar mühimdir? Getir. Ne kadar mühim? Ver abi. Heh, tamam. Ne kadar mühim olduğunu İstanbul plakası Emirdağ 1.34'te söylüyor. Şimdi dışa çıkışını söyleyeyim. Lahikalar bilinmemesiyle kim, nerede, nasıl, niçin davranacağını bilemez. Kim, kime, neyi, nasıl, uslup ve ifadesini bilemez. Yani ne yapacak, nasıl duracak? Mesela sorunlu olan dershanelerde bakın lahika hakim değil. Okunmuyor veya uygulanmıyor. Çoğunlukla okunmuyor tabii. Şimdi ben nasıl davranacağımı nerede bileceğim? İki yolu var. Kendim tecrübelerimle, kendi duygularımla, hislerimle, kaprislerimle, enaniyetimle veya merhametimle öyle davranacağım. Veya buradaki ölçülere göre davranacağım. Hazmedeceğim. Başka şansım yok çünkü. Bu sefer ihtilaf olmaz. Lahikalar bilinseydi bir nur talebesinin eline Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verebilir mi? Değil nur talebesi, kalbinde iman olan atabilir mi? Bilerek. Bilerek diyorum. Cahilane değil. Çünkü tarihi bilenler, Lozan'ı bilenler, İslamiyet'i tarumar ettiklerini bilirler. Cumhuriyet Halk Partisi bir rejim simgesidir. Bunu yaptırmadılar. Niçin, nasıl yapabildiler bunu? Çünkü kişi hakimiyeti var. Hakikat hakimiyeti olmadı mı kişi hakimiyeti olur. Hakikat yoksa, onun için bir yere gidiyorsunuz dershaneye. Yanlış anlamayın. Buraya gelmek zorunda değilsiniz. Siz gelip bana fayda vermiyorsunuz. Siz bana zarar veriyorsunuz. Çay içiyorsunuz. Ama çay içmeden gitmeyin. Hadi. İki, tuvalete gidiyorsun, kağıt harcıyorsun. Hakikaten maddeten bana ne karım var ki? Maddeten. Aman gel ne diyeyim ki sana? İhtiyacın varsa geleceksin.
Bakkal, ihtiyacın varsa gideceksin. Fırına ihtiyacın varsa gideceksin. Bunu nasıl konuşuyorum? Malım çok kıymetli çünkü. Reklam etmeye hiç ihtiyacım yok. Yalvarmaya ihtiyacım yok. Kaliteli iş yap, sen yalvar. Eğer aman ha şey diyorsa demek ki kaliteli iş yapmıyor. Çıkıp da kuyumcu bağırmaz. Altın şu kadar diye. Hı? İşte abla gel, abla, abla gel işte. Çarşı pazarda diyor elma şu kadar, elma şu kadar. Öyle bir şeyimiz yok. İkincisi, evlat olmayınca ilk önce içsel sıkıntılarım, sonra ailelere sirayet etti. Bir sürü sarı hastalıklar. Şimdi Lahika'dan onun için yer yer okuyorum yani zenginlik olsun diye. Diyor ki Risale-i Nur'a lahikalardan oku. Sen İslam ocaklarının sönmez bir lemasısın. Sen o misilsiz zatın emsalsız kelamısın. Rabbin en sevgili Resulüne kısmet olan değerli binbir çeşit ispatlı kelamısın. Kur'an'a diyor galiba bu. Evet, Kur'an-ı Azimuşşan. Sen İslam ocaklarının sönmez bir lemasısın. Kur'an. Sen o misilsiz zatın emsalsız kelamısın. Rabbin en sevgili Resulüne kısmet olan değerli binbir çeşit ispatlı kelamısın. Kur'an için böyle bir aşure olsun, bir bahar bahçesi olsun, her yerden şey yapılsın diye şey yaptım. Başka 195 dolaşacağız böyle. Farklı farklı olsun. Nasıl yapacağız bunu? Niye?
Farenin topuyla ileri.
Heh. Burada ne diyor? Filistin. Fihrist var ya kitabın sonunda. Filistin'in bariz bir vasfı daha var ki o da kendi ihtiyarınızda olmayıp sunatı kalbiyle olduğunu ispat ediyor. Yani Filistin'in çoğusunu ustad yapmış. Abilerin yaptığını da ustaddan geçmiş. Hani okumadığımız var ya Osman. Yani külliyatı bitirdik, Filistin'i okuyalım. Mesela 8. söz
Sufi İbrahim.
he?
Sufi İbrahim.
Yani Suhuf-u İbrahim'in bir kısası olduğunu Filistin'de yazıyor. Başka yerde yazmıyor mesela. Mesela 29. söz, 30. söz ve 24. mektubun aklı beşerle, felsefeyle bilinemeyeceğini gene Filistin'de yazıyor. Yani Fihrist. Başka?